Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, PUTİN İslam'a sahip çıktı. Kur'an-ı Kerim açıklaması yaptı, tepkisini böyle gösterdi. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, bazı ülkelerde Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlığın suç olarak görülmediğini işaret ederek, bizim ülkemizde ise bu hem anayasaya göre hem de ceza kanununa göre suçtur dedi. Putin, Rusya Federasyonu'na bağlı Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin Derbent şehrine ziyarette bulundu. Derbent'in tarihi camisini ziyaret eden Putin, Dağıstanlı Müslümanların temsilcileriyle bir araya geldi. Müslümanların Kurban Bayramı'nı kutlayan Putin'e Kur'an-ı Kerim hediye edildi. Putin hediye için teşekkür ederek, Kur'an-ı Kerim Müslümanlar için kutsaldır ve diğerleri için de kutsal olmalıdır. Biz başka ülkelerde farklı şekilde davranıldığını biliyoruz. İnsanların dini duygularına saygı göstermiyorlar ve bunun da suç olmadığını söylüyorlar. Bizim ülkemizse bu hem anayasaya göre hem de ceza kanununa göre suçtur. Biz her zaman bu kurallara bağlı kalacağız dedi. Putin'e Kur'an-ı Kerim hediye edildi. Müslümanların Kurban Bayramı'nı kutlayan Putin'e Kur'an-ı Kerim hediye edildi ve Putin'in ise hediye edilen Kur'an'ı kalbinin üstünde tuttuğu da gözlerden kaçmadı. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye ile Rusya arasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya lideri Vladimir Putin'in inşa ettiği büyük bir dostluk bağı bulunmakta. Putin yıllardan bu yana her zaman Müslümanları korumuş, Rusya'da yaşayan Müslümanların her zaman sözcüsü halinde olmuştu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.